Piş, piş, piş. Oh, oh, oh. Ay ne oldu köpek balıkçığım? Ay ne oldu canım benim, ne oldu? Ah ne oldu acaba yine? Her neyse ben elimi yüzümü yıkayayım. Abi sevmek mi isterdin? Ben seni şöyle tutayım, sen zaten sevilmeyi seversin. Bura benim odam, odamı çok seviyorum. <laughs> Burada oturuyorum hep yumuşacık ya. Neyse elimi yüzümü yıkayayım ben. Ay, şuraya bir çıkamadım. Aman. Aa. Yıkayalım şurada. Hı hı. Hı. Yıkadım. Şuradan tuvaletimi yapayım. Şöyle altımı çekeyim. Çektim. Şimdi tuvaletimi yapabilirim. Bakmayın sakın he. Sakın bakmayın buraya. Tamam. Tuvaleti yaptıktan sonra. Her neyse. Şimdi çekelim. Ay, sifona basayım. Uy, gitti. Şimdi üstümü çekeyim. Hmm, çektim. Tamamdır. Uyumak mı istiyorsun şimdi de? Al bakalım uyu. Neyse ben kendime makyaj yapayım. Ah, şuradan ayarlayacağım. Makyaj yapmayı hiç düşünmemiştim. Neyse. Hay Allah'ım, yapamadım. Çıkamadım. Neyse makyajımı yapayım ben. Tamamdır. Şimdi üstümü giyinebilirim. Makyajımı yaptığıma göre. Giyineyim şuradan üstümü. Heh. Yaptım. Aa, sen buraya mı gelmiştin? Neyse. Ben şimdi çorabımı alayım. Ev neredeydi? Şunun arasındaydı. Hem ben hep buralara gezerim. Çünkü haberlerde artık çorapları, ayakkabıları kaçıranları da görüyorum. O yüzden. Her şey kaçırmasın bari. Şuradan alayım ayakkabılarımı. Ay çoraplarımı yani. <laughs> Çıkartayım sarıları. Çıkardım. Çok güzel oldu ne. Şimdi şuradan ayakkabılarımı alayım ve giyeyim. Ay doğruya dışarıdaydılar.
Ay, şurada. Aa, evimi otuz kişi beğenmiş. Neyse. Şuradan giyeyim ayakkabılarımı. Giydim. Ne oldu? Su mu içtin? Ay Allah'ım, çok isteği var bunun da. He. Ama bunlar zaten yeniydi. Böyle bastım ya, bir şey olmaz. O sırada ben de atıştırırım. Elimi yüzümü yıkayayım. Ay elimi yıkayayım. Hani dışarıdan geldim ya. Heh, yaptım. Şuradan yemeklerimi alayım. Orada su geldi. Suları severim. Ama şimdi susamadım. Dedim. Ah neyse gidelim. İlk defa bastım ve gidiyorum. Hadi bakalım. Bugün zaten işe başlayacağım için böyle giyindim. Çok güzel. Bir tane robot kendi kendini üretmiş. Ve ben oraya gideceğim. Şöyle denize girmeden gideyim işte. Çıkalım. He, şöyle. İşte burası. Çok güzel. Bu kendi kendini üretmiş. Şimdi beni alacak. Neyse sen mi ötüyorsun? Kafam mı ötüyor anlamadım. Bak ya. Ah, şimdi başlayayım mı? Başla. Tamam. Alım. Ötüyor mu kız sen? Her neyse. Ötme sesi falan da duymuyorum ben. Sadece kafamın içinde vardı da o yüzden. Geliyorum hemen. Ay ne kadar güzelsin sen öyle. Teşekkür ederim. Bugün erken uyandım. Evet ya, ortalıkta da kimse yok evet. Baksanıza bir tek siz varsınız. Evet ya. Alayım şöyle. Param bugün çok az var. Çok az ya. Bomba. Ah. Bir şey istersen T-Shop'a gideriz. Yok.
Aa, size gel, gel gelmemiş miydim? Ben tekrar ne olmuş hani bitirdim. Pizzayı çok seviyorsunuz, evet. Telefonda bir tane ok var, oradan bakıyorum. Aa, bu parkuru yapabilirim. Aramaya mı? <laughs> Tamam. Ben zaten konuşmuştum. Şunu alayım da. Pizza, pizzacı da hemen yaparım. yüz yirmide üç yüz tane elmas verir bana belki. Ay ne istiyorsun? Şu an sevemem seni. Baş ya. Ama ya. Canım acıdı. Hey, bir şey diyeceğim. Bunlar da size gelirim az sonra çünkü ilk önce siz istemediniz. Ne kadar güzelsiniz siz öyle, evet. Ben şeyim ya. Ay, neydi? Neyse sonra konuşuruz. Ay siz istemiyor muydunuz? Evet. Ben YouTuber'ım, ünlüyüm. Ay tamam, duydum size. Şimdi gidelim o tarafa size verelim. Şimdi gidelim o tarafa size verelim. Ben şimdi istedim. Üçüncü benim. Ah madem sevilmek istiyorsun. Seveyim seni. Su içiriyorum sana şu an. <laughs> Neyse. Azıcık boşalayım. Şey bir şey diyeceğim. Ara saat geldi mi? Teneffüs vakti yani. Biz okul muyuz? Ya işte ara ara. Dinlenme, evet tamam. Saatleri çok biliyorum. Aa, burada fotoğrafçı varmış. Fotoğraf çekilelim. Tek. Bunu mu yapsam? Evet. Bihu. Ya beyaz tavşana yakalandım. Her neyse.
Ay şu parkuru yapayım araya. Hiç içeyim şunu. Behu, bekoş. Bekoş. Cemre Solmaz yapıyor bunu. Ondan öğrendim ben de. Bekoş. Behu. Hem oradan em, zıplamama yardım ediyor. Uy. Hayır düşüyordu sanki. Geçemedim. Behu. Allah Allah Allah. Gidiyorum. Ben gidiyorum. Buradan çok zor geçiyordum ben. Aha eskiden böyle geçmişti. O parkur ninjası mı? Çok komiksin valla. Ah üstüm ıslandı ya. Ya. Patron geliyor, üstüm ıslandı benim. Tamam, üf, makyajım da aktı. Şöyle kendimi tokatlayacağım olacak. Canım çok acıdı. Aldım telefona ışınlanayım. İlk önce buraya geldim. Ve böyle evime gelmiş oluyorum. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Şuraya koyayım şunları. Ayakkabı. Ah tamam. Şurada elimi yüzümü yıkayayım, üstümü değiştireceğim. Of ya. Şimdilik iyiyim ama sonra çok kötü olacağım. Üf, üstümü değiştireyim. Ah tamam. Gelmişken şunu yemini de vereyim bari. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi ben şuradan ayakkabılarımı giyeyim. Ay dışarı çıktım, olamaz. Ayağım acıdı. <laughs> Bu neden geliyor ya? Şş, yemeğin iyisini korkuyorum ben evde tek başıma. İyi tamam. Ah, ayakkabımı giydim ve sen geldin. Tamam. Işınlanalım. Saat bitmiştir, saat bitmiştir. Geliyorum patron, tam zamanınıza giyindim. Sen gitsene. Gitme. Üf, gitmeyecek illa. Ay, benim daha akşama kadar çalışma gerekiyor. Sen neden dinlenmiyorsun evde? İşte demedim mi? Uyusana. Allah sözümü neden kesiyorsun?
Bir daha ıslanmak istemiyorum. Belediyenin olsa da ben kurallara uyarım. Ay! Az kalsın gidiyordum. Hmm. Ay o zombi mi? Ay o zombiymiş. Ay ne kadar güzel bir zombisine. Ben zombi değilim. Zombisin. yüz yirmi tane. Güzel, yüz yirmi seviyorum. Ay. Çok şey istiyorsun. Ay sen burada tek başına kalmazsın değil mi? Yok, her şey var. Korkmam diyorsundur kesin. Sana suyunu vereceğim. Ay bu yemekmiş, o suymuş. Al iç. Neyse ben gidiyorum. Tamam. Tamamdır. Patron geliyorum. Yemek istedi de onu bıraktım oraya, istediğini artık yapar. Tamam. Ama bak böyle olmuyor. Akşam saatleri de böyle izin alıp böyle dinlenebilirsin ama böyle yapmak yok ama bir daha. Üf, patron ben ne yapayım? Kendisi istiyor ya. Onu aç bırakırsam ölür. Eee Taste Shopçu söyledi. Zaten o yaptı bana. <laughs> Aslında o verdi bana. Hadi bakalım. Arayayım Maya, yine mi sen? Aha. Eee, çao. Gidelim. on beşte biter. Saate bakalım. O yirmi üç kırk altı. Tamam. Gidelim.
Neyse ya, kafamdaki şarkı çok kötüydü. Hadi bakalım gidelim gidelim. Arkadaşlar e, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugünlük bu böyle e, çıkış yapmak istediğim. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Bunu zaten oynamıştım. Taktiklerini de artık size gösterdim. Arkadaşlar o yüzden görüşürüz. Şimdi de düştüm al işte. Görüşürüz.